Arkadaşlar parke döşeniyor şu anda. Bir sağ olsun Emre arkadaşım haber verdi. Emre'cim ne oldu şimdi söyle bakalım.
Abi biraz önce arkadaşlar taşları şey yaparken, yerine yerleştirirken şurada fare olduğunu söyledi ama ben karşıdan gördüm de yarasaydı. Böyle aşağı doğru indi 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 şuraya girdi. Tam şu bölgeye girdi, bilmiyorum nereye gitti.
Tamam bakalım alalım. Tamam alalım bakalım yarasamız nerede? Şimdi aynen yarasalar akşam olduğu zaman biliyorsun ki tünemek için yer oraya, aha şurada gördüm.
Yardım edeyim sana. Evet.
Evet bakalım. Küçük bir şeye benziyor. Muhtemelen şeydir diye düşünüyorum. Evet. Evet, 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 evet. Canım, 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 canım.
Abi ısırır ha.
Yok yok. Bak böyle ısırır ısırır de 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 zaten bu hayvanların anasını ağlattık. Siz bari yapmayın. Gel zaten bak soğuktan donmuş.
Üşümüş mü?
Üşümüş hem de nasıl üşümek. Gel canım gel.
Zaten soğuk hayvan değil mi abi?
Nasıl pençeleri var onun ya?
Neden soğuk olsun oğlum ya? Bak.
Nasıl tutunuyor değil mi?
Evet bakın erkek ha. Şöyle tuttum. Geri çık, geri çık. Sonunda geldi. Çok güzel. Donmuş, donmuş, donmuş. Ya çok kötü yer seçmişsin dostum ya. Çok kötü yer seçmişsin ya. Seni ağaçların içine doğru salalım. Hem biraz anlatım yapalım arkadaşlar. Hem salalım. Şöyle bir bana yardımcı olur musunuz?
Evet.
Tabii.
Tamam, biriniz çekim yapalım.
Abi bu hayvanlar zararlı mı? Yani insanları ısırıyor mu?
<laughs> Bak dokun bir kere.
Ya da zehir var mı?
Şunun güzelliğine bak. Dokun. Bak. Nasıl bir hissiyat?
Tatlı ya.
Bak dokun.
Ama soğuk yani.
Nasıl soğuk? Oğlum hayvan üşümüş.
Abi
Hayır hayır, soğuk o şeyden değil.
Üşümüş bak korkuyor, bak nasıl korkuyor.
korkudan mı titriyor?
Bak tabii korkudan titriyor, görüyor musun? Kalp.
Sima olarak soğuk hayvan.
Ha anladım.
Hani yılanlarda böyle soğuk hayvan olarak
Baksana hayvanın kalbi çıkacak oğlum heyecandan.
Abi arkada bir sürü var. Önde bir tane var.
Bunlar tırnak bak, tırnak bak, tırnağını bana geçirmiş durumda bak şöyle göstereyim bir dakika.
o şey ya, destek tırnağı.
Bak tırnağı görüyor musun etimde.
Duruyor mu?
Tabii şu an hafif, çok hafif bir tutunma şeysi var yani. Çok hafif bir batırma bak. Arka yanı görüyor musun? Bak ne güzel çocuk eli gibi.
Evet.
<laughs> Bak bu sayede yakından görmüş olduk. Bak şurada biraz anlatım yapalım.
Aynen.
Bak burada şeyler de var. Alıçlar var. Yemişenmiş. Yemişenlerin orada anlatım. Arkadaşlar hani bir laf var. Kötü şöhret adamı ipe götürür. Yarasalar da maalesef öyle. Covid derken, yok işte kuduz derken yarasalar yani kötü şöhrete sahibi oldu maalesef. Ama hani şöyle de bakmak lazım. Yarasalar gerçekten faydalı canlılar. Nasıl faydalı canlılar? Zaten gündüz aktif olmadıkları için bizim için herhangi bir korku teşkil etmedikleri için yani sakıncalı bir durumları yok. Gece aktifler. Gece aktifler hani çok nadir de bazen kırsal bölgelerde mesela mahallelerde evlerin kenarlarında görülebilirler. Arkadaşlar geceleri yarasalar niye aktif? Geceleri avlanıyorlar. Yarasalar etçil.
Ama şöyle bir şey var. Hani etçil deyince birçoğumuzun aklına şey geliyor. Hani bonfile, biftek falan değil yani. Yani genelde işte böcekçil türler ama hani şöyle söyleyeyim, otçul türler de var, hepçil türler de var ama geneli böcekçil. Yani şimdi böcekçil deyince akla gelen, şimdi şu ağza bakarsanız büyük bir böceği tabii ki de yutamaz ama genel olarak şey hani nasıl söyleyeyim, sinek türleri. Özellikle kara sineklerle mücadelede, sivrisineklerle mücadelede çok efsaneler arkadaşlar. Yani gün tam batmadan önce aktif oluyorlar. Alacakaranlıkta avlanmaya başlıyorlar. Özellikle alacakaranlıkta avlanmaların şeyi kara sinekler için. Kara sinekler biliyorsunuz ki gece aktif değil, gündüz aktif. Sinekler de nöbetleşir arkadaşlar. Sivrisinekler gececil, kara sinekler gündüzcül. Bunlar da işte ikisinden de faydalanmak için tam alacakaranlıkta faaliyete geçiyor. Sinek popülasyonunda çok ciddi anlamda fayda sağlıyorlar.
Olur.
Neyse, yarasamız gitti, gördünüz. Gidişini çekebildim umarım.
Çektim.
Senin şu sigara üflemen sayesinde yarasanın son gidişini, neyse. Sinekler dedik ya arkadaşlar, hani bir de şöyle geniş çaplı düşünmek lazım. Kara sinek, sivrisinek dedik ama meyve sineklerine de çok etkililer. Özellikle tarım alanlarında zaten hani böyle genelde bağ bahçe üzerlerinde aktifler, bataklık yerlerinde aktifler, bataklık bölgelerde aktifler. Bu da sivrisinek, sinek, meyve sinekleri popülasyonunda çok büyük bir bize, yani tarımla uğraşan insanlara katkı sağlamakta. Böcekçiller bazı böcek türlerini çok rahatlıkla yakalayıp tüketebiliyorlar. Genelde zararlı böcekler. Kınkanatları da tüketiyorlar. Bu şekilde fayda sağlıyorlar. Yarasaların hani zararı şöyle, tabii ki zararları var. Nasıl zararları var? Hani temas halinde ya da ısırılma durumunda kuduz riski yüksek. Ama ısırılma nasıl bir ısırılma? Yani yanlışlıkla işte sıktığınız zaman, tuttuğunuz zaman her hani hayvanın ya da her insanın yapacağı tepki yapıyor. Yani bu gayet normal bir davranış ama tabii ki ağzındaki yani zararlı bakteriler sayesinde bize de hastalık geçirebilme özellikleri çok yüksek. Bu yüzden hani pek fazla bulaşmamak gereken canlılar ama faydalı canlılar.